Yeşillikler içerisinde belki etrafınızda akan bir su var. Siz varsınız ama bir de davetsiz misafirleriniz var. Kim onlar? Sinekler, böcekler, keneler. Kene ısırığı deyince herkesin aklına aslında Kırım Kongo kanamalı ateşi geliyor. Ama bu bir kene türünün ısırığıyla oluyor. Hyalomma türü bir kenenin ısırığıyla oluyor. O yüzden genellikle kene ısırıkları zararsız. Kene vücutta tutunduysa onu patlatmamak, bir şekilde ezmemek ve vücuda o sıvıların karışmamasını sağlamak lazım. Bir şeyle düzgün tutabiliyorsanız bütünlüğü bozulmadan kenenin çıkarılması sağlanabilir. Nasıl önlemler alabiliriz? Suların olduğu yerler, işte süs havuzları gibi, havuzlar gibi, etrafı yeşillik olan durgun sulardan bir miktar uzak durmakta fayda var. Ya da açık renkli giyinerek üstte bir haşere var mı tespitini kolaylaştırabiliriz. Bu tür haşerelerden korunmak için bir ilaç var mı diye soracak olursanız evet. 1940'lı yıllarda Amerikan ordusu için geliştirilmiş DEET dediğimiz dietil toluamid dediğimiz bir etken madde var. Bu sinek kovucuların, haşere kovucuların etken maddesidir. Var, çocuklarınız küçük ya da siz kimyasala maruz kalmak istemiyorsunuz. Doğal yollarla bir ürünle haşere kovucu etki istiyorsanız o zaman yine aromatik yağlar bizim yardımımıza koşar. İçerisinde DEET kadar etkisi olduğu bulunmuş limon okaliptüs yağı içeren ürünler kullanabilirsiniz. Citronella, lavanta yağı yine böcek kovucu etkide yardımcı olabilecek aromatik yağlar haşere kovucu etki göstererek bizleri korurlar.